Bu ne?
Dünyanın en iyi icadını yaptım sana ya.
Dünyanın en iğrenç şeyi. Utan.
Aa yine bir zorbalamaya başladık. Şu an yorumlara şey girdim. Zorbalandığım anlar 0025.
Yo yo yo. Kanka az zorbalamışız seni. Bugün hava çok kötü olduğu için çok kötü bir gün geçireceğim gibi hissediyordum.
Bugün hava çok güzel.
Bugün hava çok kötü.
Siz Bursalılar ne anlarsınız havadan?
Bursa'dan gittim kestane şekeri anneme söyledim. Anne getirsene dedim. Getirdi.
İnanılmaz kötü.
İnanılmaz kötü diye bir şey diyor.
Bursa'nın hiçbir şey güzel değil.
Bursa'dan linç, linç, linçlendin.
Özellikle futbol kulüpleri.
Linçlendin beyefendi, linçlendin. Yusuf'un, Yusuf'u sansür. Neyse, söyleyeceğim mükemmel. Bir seni çok sevdim. Bir de baharları. Merve nerede? Bir enerjik girelim.
Bravo. İyi bir fikir. İlk defa senden. Hiç beklemediğim bir şeydi.
Şaş şaş şaş.
Ama yanlış dur. Heh. Biraz daha hızlandıralım onu heh.
Çipi çipi çapa çapa ruvi ruvi rava rava.
Şu muydu?
Gözlerimi aldı sabah sabah. Ofise ilk kim geldi? İlk ben geldim niyeyse. İkinci Yusuf Arkadaş. Üçüncüsü İremciğim. Gelmeyenler ve tutturdu tutturdu bizi buraya getirdi. Bir dakika. Nasıl? Tutturdu bir balık balık balık. Ne bu balık sevdası İrem? Ne bu balık?
Bir saniye değil.
Ve burası iğrenç kokuyor. Bir de her yerde kuş var. Ben kuştan korkarım. Mutlu.
Beta.
Beta. Tutturdu beta balığı, beta balığı.
Ama kuyrukları çok güzel.
Bana ne, ne yapayım?
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi, beni ilgilendirmiyor.
İrem bu çok güzel. Japon değil mi bu?
Bunlar çok tatlı. Bizim ofisimize de bir balık.
İrem bunu al. Ay, Merviş bunu alalım.
Kayıp balık Nemo.
Kanka onu nasıl besleyeceğiz ya? Kanka beta
Nemo'da bir tane karakter var ya her şeyi unutan. Böyle tatlı mavi.
ama bak betalar
Hı.
O benim.
şey kendi kendine fanusunda durabiliyor. Bunlara şey motor falan gerek.
Evet lazım onlara.
Alper şey herhalde.
Pozu. Mutlu poz ver betalarla.
Çok güzel.
İrem. <laughs> Yani bebeğim gel. Ne kadar olduğunu öğrendin mi?
350'den başlıyor diyor.
Ölmeye yakın olan mı güzelim? Size bir ha- hikaye anlatacağım. Rümeysa ile Hikaye Köşkü. Ben ve kardeşim balık alıyorduk tamam mı İrem? Benim kardeşiminki benimkinin yemeklerini yiyordu. Benimki ilk önce öldü. Rıdvan'ınki yüzünden. Ve Rıdvan'ınki var bayağı yaşadı. Rıdvan'ınki de bu koyilerden, mavilerden de.
Kanka şu kırmızı kuyrukluya bakar mısınız? Çok güzel.
Beni aldı.
Ben şunu çok beğendim. Şurada bir tane var.
Şu an Kemal Sunal'ın ekmek bandı sahnedeyim kanka.
Bak şu da çok güzel. Bak bak bunun mavisi çok güzel.
Evet mavi. Kümesinin ekmek balığı.
Bunun mavisi çok güzel.
Şunlar da çok güzel. Hadi gelin çizgi romancıya gidelim.
Hadi gidelim.
Bir ayrıl. Ayrıl gel buraya. Ta tarat.
Ye bebeğim. Yayınlansın bu çocuğa iyi davranıyorum.
Hmm. Bunun tadı ne be?
Kanki.
Ben beğenmedim.
Yani.
Baharatı bir tuhaf. Ne?
Soğanlı mı bu ya?
Aa. Nyam nyam. Ben üzerinde One Piece var diye aldım.
Ne fare mi bu?
Hayır hayır ama şey hmm, bir tane sos.
Mantar sosu.
Ne bu? Iy trüf.
Ay evet.
Trüf.
Hmm.
Ee.
Iy.
Rümeysa.
Bu ne biliyor musun?
Git buradan.
Mantar çorbasının e, çiğ şey yapılmamış hali.
Evet bu arada.
Şimdi bunu sevmediğimiz insanlara verelim. Yusuf'a verdik bir kere ya.
Hayır.
Ben de verdim.
Vereyim mi? Sana, sana şimdi değil, şimdi.
Yok yok.
Vedat!
Çok toz var burada.
Vedat onu mikrop kaptı.
Günah.
Günaydın.
Günah. Bugün Yusuf'u seviyoruz. Yusuf'a kötü davranma yok. Merve dışı.
Beşiktaş'tır çünkü.
Ah be Yusuf. Sen de böyle yaralar açtığımı bilmiyordum.
Hayır. Yusuf. Bizim Yusuf.
İzler mi?
Ağır Yusuf. Yusuf. Yusuf ses ver.
Ha, ben çekeceğim.
Vloguma konuşur musun? Vlogum bir dakika oldu bu hafta.
Ben ben çok zorbalandım ya.
Bu hafta bir, bir dakika oldu. Bir dakika.
Ben çok zor.
Çektim ama benim
Tamam.
Bir gün böyle şeyler olacaktı. Bugün blazer giydik. Havalıyız. Bu kız da blazer geldi. Kanka orada dur ben seni ayağıma alayım.
Evet, Merve de blazer giydi. Fotoğraf çekeceğiz hep beraber.
Ah, the curls in my head.
Ben gömlek giyecektim. Sonra dedim çok da ciddi olmayalım dedim ya.
Ama çok da ciddi olmuşuz.
Yok ciddi olmuşuz gerçekten.
Bayıldık, bayıldık.
Bayıldık.
Severiz, severiz.
Tamam ben zaten atarım siz olanları
Ben siz nasıl oturdunuz?
Nereye?
atılmış olacak.
Buraya. Allah'ım ya, Allah'ım ya. Sıhhatler ola.
Saçlar fresh.
Sıhhat. Tamam kapatacağım. Yeter artık kapı bakışı aldım.
Arkadaşlar bu kim biliyor musunuz?
Peki.
Muhafazakar Parti'nin genel başkanı.
Erkek düşmanı.
Türkiye'ye şeriatı getirecek kadın.
İşte Yusuf'a düşman bu arkadaş.
Bakın ben erkeklere düşman değilim. Beraber geçinebiliriz, yaşayabiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. Bize itaat ettikleri sürece. Yusuf er adındaki erkeklere düşmanım.
Cenker'in bakışına fokus almak istedim.
Böyle diyebiliriz. Cenker. Yöneticim ol, yöneticin olduğumu unutma.
Bir şey diyemiyorum ki.
Merve zorbalıyor herkesi Yusuf.
Ya kadınsın bari sus ya.
İşte ben normalde Yusuf'u zorbalayacaktım. Bugün zorbalamayacağım. Bugün o azat edildi.
Evet.
O Merve'de şu an. Merve zorbalasın. Benim zorbalayacak insanım hala gelmedi arkadaşlar.
Bunu ben hallettim.
Nerede bu çocuk?
Vedat bir gelsin.
Ved hocam.
O zaten geliyor.
Sen var ya Vedat artık hiç zorbalamıyorsun.
İki arama sonra
Bütün
Evet, evet.
çok
Söyle,
hedefim ben oldum.
Ya Vedat'ı bırak.
söyle.
Vedat'ı
Herkes diyor ki zorbalıyorlar diyor.
Bütün hedefim ben oldum.
zorbalayınca bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Kanka sana şey diyeyim mi? Vedat'ı zorbalayınca Vedat çok zorbalanıyor. Vedat'ı savununca da çok savundu oluyor.
Bir şey diyeceğim.
Ben
Sen Vedat'ı büyük
Vedat'ı
yaranamıyorum.
savunuyorsun.
Rümeysa canı pahasına savunuyor.
Her
Evet.
Vedat'a bir şey dediğim zaman ama o öyle değil.
Evet.
Ama aslında bu böyle.
Vedat'a sorun aynısını mı diyecek?
Canı pahasına savunuyor sen.
Vedat hayır diyecek.
Sen.
Vedat duy insanları. Yusuf'u dur. Bu sefer Yusuf'u savunacağım, Vedat'ı gömeceğim.
Allah'ım şükürler olsun.
Bendesin. Cenker azat edildi her türlü.
Ben buranın melek erkeğiyim.
Vloguma konuşsana lan. Vloguma hiç konuşmadım.
Hı?
Vloguma hiç konuşmadım.
Ben erkekler erkeğiyim.
tamam bu kadar yeter. İrem'imi de alıp buradan gidiyor İrem'cim. Arkadaş teşrif edebildi. Güzel çekti sana paylaş. Sabah Vedo'nun geç kalması ve seni benim savunduğum hakkında konuştular. Ben dedim Vedat inanmaz dedim.
Kime sen?
Sana video attım videoyu.
Ya. Can can.
Konuş. Merhabalar arkadaşlar.
Bugün her şey çok güzel.
İsmim Vedat 77. Manifest. Manifest, manifest. Ama cidden vlogun bir dakika oldu. Konuşmamız lazım. Vlog yapacağım. Yani beş dakika.
Ne diyeyim lan?
Burada en çok çalışan benim. Niyeyse Vedat hep yorgun. Hele dün hasta numarası yaptı. İnandık mı? Şunun güzelliği. Merve ne düşünüyorsun? Merve öldü.
Merve iptal.
Sana mavi açalım, mavi açalım. Bir tane işte. İşte. Benim kutsal masa. Merve'şim.
Biz çok iyiyiz. Ofisimizi temizliyoruz.
Bayıldık bayıldık.
Ee, kızlarımız da hala makarna peşinde.
Bayıldık. Şuna bak ya. Şuna bak. Yer yer. Cam oldu. Bitirim ikili. Mesela mesela.
Açıkçası sizden de
Şeye benziyorum. O kadın
Sizden de ne?
bıktım.
Pardon bir kere daha alabilir miyim? Kamera kayıtları
bir tane kadın vardı ya. Teknik direktör olan.
Ha. Vedat bizden bıkmış.
Sinan Bey ben burada bir fotoğraf çekmek istiyorum.
Sen nasıl benden bıkarsın ya?
Yoruldum ya.
Sen benden nasıl yorulursun?
Benim fotoğraf bir profil olsa daha mantıklı olmaz mı?
Benden yorulmadım. Genel bir yorgunluk.
Reflection
Videoyu ben başladım.
Başlattım ama. <laughs> Devam et bari.
Evet.
Merhabalar Action.
İle.
Ekipteki en iyi insan yine benim. Bunu diyorum. Bugün kötü bir gün. Bugün sevmiyoruz. Merve'nin havası. Koy.
Bugünkü...
Şeyini koy. Aman. Öyle.
Aslında 12'de açabilirim.
İroş.
12 etkinliği var.
Ne zaman?
İstanbul'da yapacaklar herhalde. İstanbul.
Tacım, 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 tacım,
Şuraya bugün ne var?
Çık burası artık benim YouTube kanalım çık.
tacım, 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 tacım,
Bugün bir şey yok ya.
Arkadaşlar kanalım Rümeysa Hanım.
tacım. Ya ben
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
sen kendi tacımı alabilir miyim?
Kanalıma hoş geldiniz.
Tacım.
Sıcak suyumuz var mı?
Var.
Var mı yok mu?
Ben ısıttım. Tacım, tacım,
Vallahi yemin ediyorum bugün
Bugün de bak
tacım, tacım,
enerjim
tam siyah beyaz giymiş.
tacım. Poz verdim.
Geldim buraya ve ofise enerjim yükseldi. Sizin sayenizde.
Birazdan yere düşüreceğiz.
İşte bu. Neden?
Benim sana mesajlarımı hatırlıyor musun? <gasps> Ha onun hakkında konuşacağız dur.
Koş.
Dur neler oldu neler.
Koş.
Kadın kadın.
Al şunu kapat.
Dur birazdan. Tacım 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 alabilir miyim?
Bak şimdi Tac Macera gel buraya.
Görüyorsunuz Yusuf taşlandırdı.
Kameralara yansıdı.
Ve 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 Gördüğünüz gibi benim benim benim
Ay ne kadar da güzel bir tacım var. Ya kapibara ama kapibar yazmış. Soyadı bar insanın. Kapibar yazmış ya. Bu kapibaram ya.
Yusuf var.
Şunu şuradan atacağım.
Gerçekten bugün modum düşük.
Sana vuruyorum Yusuf düşüyormuş gibi yap.
Bugün zor zor bir yoğun gerçekten.
Yürü vuruyorum düşüyormuş gibi yap. Yusuf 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 Yusuf. Düş.
Vurdun mu?
Vuruyorum.
Aa.
Kim çocuk yaptı doğruyu söyle.
Rümeysa.
Ya ben ellemedim hiçbir şeyi. Her şey Rümeysa. Şey var ya. Survivor'da deprem oluyor. <laughs>
Sen mi Hakan sen mi yaptın?
Hakan.
Doluyu, yağmuru her şeyi bile benden biliyorlar. Hakan'dan biliyorlar. Buna adım gibi eminim. Deprem mi oldu? Hakan sen mi yaptın?
Ben Hakan'ım buranın Hakan.
Dün bu
Cenker e, ofistekilerden <laughs> nefret ettiği için buraya taşındı. Yan ofiste siz bu çocuğa ne yaptınız? Siz bu çocuğa ne yaptınız?
O, o masayı çok güneş geliyor diye sevmedi.
Benim ofisim değil.
Bizi sevemedi ne yapalım?
Diyor ben burada daha rahat konuşuyorum. Bana da diyor ki sen diyor biraz geriliyorsun sanki odada diyor.
Zaten ben ne zaman buraya gelsem Cenker burada oturuyor.
Ben dedim yok.
Bav çiki bav bav. Aşkım böyle söyler. Bav bav bav. Bak atıyor kalbim.
Akıtıyor kalbim. Çiki çiki çiki.
Çiki çiki bu ba. Hiç durmayacak.
Demiş. Bu ne? Rahat hisset.
Yeşil çay içip ödeme yapmadan önce gittim hamur işi yedim.
Green.
Atacak ödeme olsun diye. Bir şey diyeyim mi?
Aa. Güzel mi değil mi?
Ben bayıldım. Bu ne? Tadına bak şuna aç.
Aa, aa.
Fındıklı bir şey gibi böyle ya da bilemedim yani.
Ay çok yumuşak. Ben istemem böyle kadar yumuşak şeyler.
Hmm, ama çok güzel değil mi tadı? Tadını hisset. Fındık kremalı bir şey gibi.
Keşke sert olsaydı ama yumuşak olması çok içim böyle şey etti.
Evet ama tadı güzeldi. Güzeldi.
Güzel. Merve moralim çok bozuk. Tüm gün ağlamak istiyorum.
Şunu kapat da Allah aşkına konuşalım.
Tamam. Ama buna selam ver daha.
Verdim.
Şey var ya, kanka sana e, oturunca bir şey anlatacağım var.
Heh.
Duruyorlar.
Bu biz şu an. Hadi anlat.
Arkadaşlar yapıştır. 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 Vuracaksın kanka vuracaksın. Alın yazım. Sen de konuş.
Dur ben yapıştıramadım. Gözlüğüm de durur zaten.
Benimki yapısı ve hiç oynamıyor yerinde. <laughs> O kadar. Aa Fatma ne kadar uzun süredir görmüyorduk. Hanımefendi hanımefendi. Uzun süredir kanalımıza çıkmıyordunuz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bir süredir meşguldüm.
Sander ve Fatma. Evet işli güçlü. İşinde ve gücündeyiz yavrucuğum. Neydi? Anneciğim işimde ve gücümdeyim.
Bu arada bu Süleyman.
Bekle. Aa, gözüm kör oldu.
Bu san. Ay! Gözü çıktı.
Zaten.
Evet, böyle matchingler birbirleriyle. Yes, yine gözüne giriyor.